Şimdi öncelikle e, bu mübarek Ramazan ayının iftarında bizlerle buluştuğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Allah hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bu mübarek gecede de bize ev sahipliği yapan Balıkçı İrfan'a da teşekkür ediyoruz. Kendisinden Allah razı olsun. Sponsorumuz oldu. <clears throat> Şimdi Beşiktaş maçından sonra güzel bir galibiyet aldık. Ee, yine her zamanki gibi çok nadir yaşanan olaylardan bir tanesi de Beşiktaş maçında yaşamış olduk. Ee, ama skor bize yazdı. Ee, hak ettiğimiz bir oyundu. Ondan dolayı da takımımız izindeydi. Geldi. Şimdi Ankaragücü maçı için hazırlıklarına devam ediyor. Şimdi
M H K.
şimdi M H K ile yani hakemlerle ilgili e, yaşadığımız zaten geçmişteki Galatasaray maçındaki talihsiz olaylar, e, hakkımızın yenmesi, olayın buralara gelmesi, oyunun katledilmesi, üç puanımızın bizden alınıp da göz göre göre rakip tarafa verilmesi e, bizim maçtan sonraki haykırışlarımız da ortadaydı zaten. Anadolu kulüpler olarak veya da Antalyaspor olarak biz hakkımızın yenmesine, yenilmesine müsaade etmeyeceğimizi de her platformda söylüyoruz. Bundan sonra da bunun arkasında duracağımızı da dile getiriyoruz. Ama e, ilahi adalet diye bir şey var. Gerçekler zaten çok uzun sürmeden ortaya çıktı. E, ortaya çıktığı için de haklı haykırışlarımızı da tüm Türkiye tekrardan duymuş oldu. Bununla alakalı e, özürle beraber e, tekrardan başarı ve destek mesajları alıyoruz. Bunlarla alakalı da çok şükür mutluyuz. Cuma günü Kulüpler Birliği toplantımız var. Ee, orada bunları zaten geniş e, açılı olaraktan masaya yatıracağız. Bunların hepsi üzerine bir toplantı yapacağız, konuşacağız, görüşeceğiz. Şimdi benim için artık bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu, M H Y K veya da herhangi bir kurum fark etmiyor. Ee, kim haksızlık yapıyorsa, haksızlığa kim ışık tutuyorsa, buna çanak tutuyorsa, bir lobi oluşturuyorsa bunların hepsi zaten görev almamalı. Kim olursa olsun. E, hepsi de bu yani doğru böyle kutsal görevlerin başında olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Vallahi yani temiz bir lig, güzel bir lig, e, şaibesiz böyle e, yani problem olmayacak, yaşanmayacak lig içerisindeki bütün çözümlere biz Antalyaspor olaraktan açığız. E, yabancı hakemse bu ligin tekrardan izlenilebilir, kaliteli bir ortama gelmesinde biz o zaman tam destek veririz bu konuya. Ya ben yani çok bunun doğru olduğunu da düşünmüyorum yani. Fenerbahçe Spor Kulübü şampiyonluğa oynayan bir kulüp, e, başarılı bir kulüp. E, yıllar çok uzun süredir emek verilen emekler var yani. Orada çok ciddi çabalar var. Yani çok hızlı bir şekilde veya da öfkeyle karar alıp da bir alt lige çekilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama tabii ki onların kendi takdiri, kendi camiaları, kendi aileleri. iki Nisan'da onların da kongreleri var. Biz de onu dışarıdan sizler gibi bir göz olaraktan merak ediyoruz, izleyeceğiz. Ee, bizim için önemli olan Antalyaspor, Antalyaspor'un varlığı ve ne yaptığı, ne yapacağıdır bundan sonra.
Vallahi Erdem Bey'in bu açıklamalarını ben dinlemedim. Ee, ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi bizim zaten haykırışlarımız veya da yaşadığımız problemlerin hepsi Galatasaray maçındaydı. O zaman ilk önce şöyle bir şey yapalım, çıkalım, diyelim ki bir açıklama yapalım. Antalyaspor'un gerçekten de bizimle oynadığı müsabakada penaltısı verilmemiştir. Ee, pardon, onların lehine verilen penaltı <clears throat> penaltı değildir. Bizim attığımız gol offside'tir. Yani ilk önce bir temizliğe başlayacaksak buradan başlayalım. Ben her zaman söylüyorum, tekrar da söylüyorum. Lehimize olan kararlarda sessiz kalıp da aleyhimize olan kararlarda ortaya çıkıp da bağırıp çağırıp da bir sonraki haftalardaki yaşayacağımız müsabakalarda kendi lehimize bir şeyler olmasını istiyorsak o zaman zaten bu lig düzelmez. Biz kendi lehimize böyle istemiyoruz. E, hatta Gaziantep maçında penaltısı Gaziantep'in verilmedi. E, öncesinde faul oldu zaten, bizim de kendi futbol üstadlarımızla veya da kendi gözümüzle gördüğümüz bir faul var. Ama önceki haftadaki yaşananlar olmasaydı Gaziantep'in penaltısı verilebilir miydi? Verilebilirdi yani. yüzde altmış, yüzde yetmiş oranına çıkardı. Yani ilk önce bunu da eleştirmek lazım. İlk önce kendimize bakmamız lazım. Aleyhimiz olduğu zaman ortalığı yaygaraya veriyoruz. Lehimiz olduğu zaman puan bize yazdı, ne olursa olsun. Hiç doğru bir ortam değil bu. Ya ben bunu çok doğru bulmuyorum. Tekrar söyledim yani. Gerçekten de temiz bir lig istiyorsak bunu çıkıp da biz evet Galatasaray Antalyaspor'la bir maç oynamıştır. Penaltı hakkımız değildi ama hakemin inisiyatifiydi. E, golümüz offside'tı denilebilirdi. Yani açıklama oradan başlar. Temiz bir lig istiyorsak ilk önce kendimize yapılanlardan başlamamız lazım. Bence kesinlikle çok doğru bir karar, çok doğru bir netlik. Yani o video kayıtlarını hepimiz izledik, hepimiz dinledik. Yani o anki psikolojim ne dedi onu ben bilmiyorum. E, oyuncuların tepkisine baktım gibi böyle profesyonel hakemlerin böyle cümleler kurması gibi bir şey söz konusu dahi olamaz. Çok yani talihsiz konuşmalardır, çok talihsiz video kayıtlarıdır onlar. E, düdüğünü asması gereken çok ciddi sayıda hakem var. Bence assınlar, e, bu işi yapacak düzgün insanlar gelsinler diyorum ben. Ankaragücü maçı bizim Beşiktaş galibiyetimizden sonra yine puan olaraktan almak istediğimiz bir müsabaka. Ankaragücü de şu anda e, iyi durumda, hazırlıkları da iyi çalışıyor ama kendi evimizde oynayacağız. Taraftarlarımıza inanıyoruz, güveniyoruz, bizi yalnız bırakmayacaklar. Biz evimizde yine inşallah üç puan almış olacağız. Abi Jest gol konusunda şunu söyleyebilirim. Jest gol konusunda tamamen yalnızız yani. Tamamen Antalyaspor camiası ve Antalyaspor ailesi olarak bu krizi yönetmeye çalışıyoruz, yönetiyoruz. Ama bundan sonraki süreçte de e, ellerinden geldiği kadar camiamızdan, e, hükümetten, devletimizden, T F F'den, değerli bütün kurumlardan da bu konuda aldığımız doğru kararla alakalı da destek istiyoruz ve destek bekliyoruz. Yani inşallah destek olacaklardır. Transfer kısıtlaması tamamen engel değil. Para yattığı zaman yine e, açılacağı bir şey. Yani şu an beş tane dosya oldu yanılmıyorsam, dört dosyamız var. E, dört tane dosyayla toplamda da dokuz yüz elli bin euro civarlarında, bir milyon euro civarında şu anda faizleriyle beraber. Yok yok, öyle onların hepsi talih şey, Doğru açıklamalar değil. E, şu an bütün standart şekilde bütün herkesin maaşı aynı zamanda aynı zamanda yatıyor. E, iki maaş geriden geliyoruz. Şu anki durumumuz bu. Herhangi bir problemimiz yok.
Yıl sonu hedefi anlamında bir revizyon oldu.
Yani iki maaş derken özür diliyorum. Bir maaş içeriden geliyor. Zaten bir maaş bu ayın içerisinde ödenmesi gerekiyor. Yani çok şükür halimize. Yani Kulüpler Birliği toplantılarından çıktıktan sonra ben Antalyaspor olarak halimize şükrederek geliyorum. Maalesef Süper, yani ligin nereye geldiği ve durumların ne olduğu ortada. Bütün herkes kan ağlıyor.
Kadro genişliği yok.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında kadro genişliğimizdeki eksildiğimiz nokta İsrailli oyuncumuzun bize yaşattığı maalesef münferit eylemin sonrasındaki Jeskel'in bizden ayrılması. Yani sadece Jeskel'in veya da herhangi bir oyuncunun üzerine biz zaten oyun kurmuyoruz, kuramayız da. Kadromuz yeteri kadar geniş, elimizde yeteri kadar başarılı, daha önceki oynadığı da başarılı olmuş oyuncular var. E tabii ki bizim de bunlara forma şansı vermemiz gerekiyor ki kendilerini tam anlamıyla performansını yerine getirip de takıma ve skora katkı sağlayabilsinler. Şimdi biz Anadolu kulübüyüz. Öyle gelişi güzel harcamalar yapabilecek bir bütçeye de sahip değiliz. Elimizdeki kadroyla kendi takımımıza sahip çıkabilmemiz bizim için en büyük proje ve en büyük çalışmadır. Ben tamamen böyle düşünüyorum. Tabii ki çok güzel oyunlar oynuyoruz. Oynadığımız müsabakalar ortada. Bir şanssızlığımız vardı. Hep doksan artılarda. Benim de hayatımda böyle ömürden ömür götürdüğü zamanlar ve süreler doksan artı. Ama Beşiktaş maçında da Allah'a çok şükür bu talihsizliğimizi, şanssızlığımızı artık kırarak kendi lehimize döndürdüğümüzü düşünüyoruz. Çünkü çok nadir, binde bir yaşanan bir olaydır. E, o da şans orada bize geldi. E, çok şükür bundan dolayı hedef anlamında e, şu andan itibaren bütün oynayacağımız müsabakalar zaten kendi rakiplerimiz. E, her rakibimizden de puan almayı hedefliyoruz. İnşallah alacağız. Yani ilk beş, ilk altıda inşallah ligi başarılı bir şekilde sonlandırırız diye düşünüyoruz. Tabii hakemler müsaade ederse bunu da açıklamadan geçmeyeyim.